Çok muhterem üstadım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, kıymetli Yalovalılar ve ekranları başlarında bizi izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, Nuri Bey takdim ederken Yeni Mesaj Gazetesi'nin genel koordinatörü diye takdim etti. Evet, Yeni Mesaj Gazetesi ile beraber bir çığır açıldı ve elhamdülillah bir yıllık bir süreçte sadece Türkiye sınırları içerisinde kalmayıp sınırlarımızı da taşan bir hizmet anlayışıyla dünyaya mal olan yeni bir ufku, yeni bir ideali, yeni bir anlayışı sizlerle beraber paylaşıyoruz elhamdülillah doya doya. Bunu niye söyledim? Bakınız, Türkiye'de biz her gün bu istatistikleri yapıyoruz. 76-74 milyon nüfusumuz var. Bunun 50 milyon veya 55 milyonunu okur yazar kabul ederseniz Türkiye'deki günlük gazetelerin tirajı 4,5-5 milyon civarında. Yani Türkiye'de günlük gazete okuma oranı %8, %10'lar seviyesinde. Bu %8, %10'lar seviyesindeki tirajın inanın %99'u farklı bir gündemi konuşuyor. Ama Yeni Mesaj Gazetesi çok farklı bir gündemle meşgul. Nedir bu? Bakınız, değerli konuşmacı arkadaşlarım ifade ettiler. Bugün herkes Suriye'ye karşı bir savaş içerisinde, bir karşı duruş içerisinde ve Esad'a çekil git diyor. Esad halkına zulmediyor, Müslümanları katlediyor. Ehli kendisi Alevi olduğu için Sünnileri katlediyor. Çekil git. Ama Yeni Mesaj Gazetesi ve çok değerli Genel Başkanımız diyor ki hayır, Esad kalmalı. Esad bir iman ve vatan mücadelesi veriyor. Sadece biz bunu diyoruz. Niye? Esad'a karşı olanlarla Esad'ın yanındaki anlayışı böyle bir tartarsanız işin farkını görürsünüz. Esad'a kim karşı? Başta Amerika karşı, Avrupa karşı, İngiltere, Fransa, İtalya, topyekün bir Haçlı dünyası Esad'a karşı. Başka? Esad'a İsrail karşı. Peki Esad'ın yanındakiler kim? Başta onur ve gurur duyduğumuz bu toplantıları yapan, yaptıran Yeni Mesaj Gazetesi'nin mihmandarı çok değerli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey, Esad'ın yanında, Suriye'nin yanında, Suriye halkının yanında. Bu bir. İkincisi İran Esad'ın yanında, Rusya yanında, Çin yanında ve bakın Hizbullah lideri Lübnan'daki Nasrallah, o Esad'ın yanında. Niye Nasrallah'a önemli misal verdim biliyor musunuz? Nasrallah'ın bir cübbesi ve sarığı var. Şöyle bir gözünün önüne getirin. Bizde de var cübbeli sarıklı insanlar. Allah için elinizi vicdanınıza koyun da şöyle ekranda onları bir izleyin. Birinden Muhammed Mustafa'nın nuru var, diğerinde maalesef Ebu Cehil'in zilleti var, aşağılık kompleksi var. Bir başka şey daha söyleyeyim. Yeni Mesaj Gazetesi Ehli Beyt'in yanında. Yıllardır sadece ülkemizde değil, tüm dünyada Ehli Beyt sevenleri ve özellikle ülkemizde Aleviyim diyen, Allah'a, Muhammed'e ve Ali'ye inanıyorum, Ali'yi daha fazla seviyorum diyen insanlara karşı yapılan zulüm karşısında Yeni Mesaj Gazetesi Allah diyen, Muhammed diyen, Ali diyen insanları baş tacı etmiş onların yanında. Başka? Herkesin Amerika dediği, Amerikasız olmaz dediği, Amerika'ya mahkumuz dediği ve Amerika'dan icazet alarak siyaset yaptığı bir dünyada, bir Türkiye'de yalnız ve Yeni Mesaj Gazetesi diyor ki Amerika'ya hayır, Avrupa'ya hayır, ne AB ne ABD, tam bağımsız Türkiye diyor. Ve bunun sonucunda bir şey daha var. Ben bununla biteceğim. Herkes, bu milli kahramanlar onun için yapıyoruz. Geçmişini reddedip, geçmişine küfretmekle meşgul olduğu bir zamanda Yeni Mesaj Gazetesi ve onun kadrosu, başta çok muhterem Haydar Baş hocamız olmak üzere, geçmişiyle iftihar edip, geçmişin bütününe sahip çıkarak geleceğine yön veren bir anlayış içerisinde. Şöyle bitiriyorum. Bu ülkede son zamanlarda moda oldu. Ne zaman gündeme geldi? 1,5 sene önce. Abant'ta bir toplantı yapıldı, hatırlarsınız. Son Abant toplantısı. Kim yaptı bunu? Onursal başkanlığını Amerika'da CIA'nın kontrolü altında yaşayan Pensilvanya'da oturan Socumana Hoca Efendi'nin Fethullah Gülen'in onursal başkanlığını yaptığı Yazarlar, Gazeteciler ve Yazarlar Birliği Vakfı Abant'ta bir toplantı yaptı. Bu toplantıda alınan kararların başında ne vardı biliyor musunuz? Yeni anayasadan Türk kimliği çıkarılacak. TC çıkarılacak. Bunun yerine Türk ahalisi, Türkiye'li vatandaşlar ifadesi getirilecek. Bugün neyi konuşuyoruz? Maalesef bunu konuşuyoruz.
Biz diyoruz ki bu ülkede hepimiz Ermeniyiz diyenler ırkçılık yapmıyorsa onların yaptığına ırkçılık denilmiyor da biz Türk'üz, Türk milliyetçisiyiz diyenlere siz ırkçılık yapıyorsunuz diyorlarsa yazıklar olsun size, lanet olsun size. Bir ayet-i kerimenin maiye bitiriyorum değerli kardeşlerim. Maide suresi ayet 51. Ya eyyühellezine amenu diye başlayan ayet-i kerime. Ey iman edenler! Ey kafirler, ey Hristiyanlar, ey Yahudiler değil. Ey iman edenler, ey Müslümanlar! Sizden kim dininden dönerse Allah sizin yerinize öyle bir kavim, öyle bir topluluk, öyle bir cemaat, öyle bir anlayış getirir ki onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeden, korkmadan Allah yolunda cihad ederler. Onlar müminlere karşı merhametli, kafirlere karşı şiddet, akı alabildiğine şiddetli dururlar. Bu Allah'ın o topluluğa karşı en büyük ihsanıdır. Diyorum ki siz geçenler geçti istikbale, geçen geçmiştir çekme istikbale gam. Gün bugündür, saat bu saat, dem bu dem. Siz yapamadınız, yüzünüze gözünüze bulaştınız. İslam dediniz, şeriat dediniz, İmam Hatip dediniz. Sizin koynunuzdan haç çıktı. Ve Allah bu hizmet nimetini hiçbir zaman ayakta bırakmaz, bırakmadı, bırakmayacak. Onu Haydar Baş ve ekibine nasip etti. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, saygılar sunuyorum.